Kıymetli kardeşlerim, ülkemizin son 4 yıl içinde yaşanan gelişmeleri hepiniz görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Derinden hüzünle izliyorsunuz. Mayıs 2016'da AK Parti içerisinde başlatılan antidemokratik süreçten bu yana ülkemizde vatandaşımızın yaşam kalitesi düşmüştür. İşi, aşı ciddi şekilde azalmıştır. Paramız pul olmuştur. Hukuk devletini mumla arar hale geldik. Adalet yerlerde sürünmektedir. Evet, liyakat gelecek, mülakat gidecek. Biz geleceğiz, onlar gidecek Allah'ın izniyle. Asgari, bu en güzel slogan. Ya gelecek, ya gelecek Allah'ın izniyle. Adalet ya gelecek, ya gelecek. Huzur ya gelecek, ya gelecek. Asgari liyakat ve ciddiyet artık bu iktidarın tamamen gündeminden çıkmıştır. Gelecek biziz, gidecek onlar. Bugün ne yaptığını bilmeyen, her gün başka bir yanlış karara imza atan, bürokrasinin çöktüğü, devletin tıkandığı, demokrasinin işlemediği bir haldeyiz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi işlevsizleşmiş, kurumlar anlamsızlaşmış, tutarlı, makul bir karar alınamaz hale gelmiştir. Cumhurbaşkanı kendi çıkardığı kararnameleri daha sonra yine kendisi iptal etmek zorunda kalmaktadır. Bakın daha da ileri gittiler. Geçen sene görevden aldıkları bir birimin başkanlığı bu sene tekrar görevden aldıklarını yayınladılar resmi gazetede. Geçenlerde de kararnamede yanlışlıkla bir üniversite kurdular. Şimdi de eğitimde sürekli yaz boz kararlar alıp duruyorlar. Yanlışlıkla bir üniversite kurdular ama bilinçli ve bir şekilde de bir üniversite kapattılar. Şimdi eğitimde sürekli yaz boz kararları da alıp duruyorlar. Kadın anaya da teşekkür ederiz. Bakınız, yeni dönemde okullarımızın açılmayacağına ilişkin belirsizlik ortadan kalkmadı. Yapılan açıklamalarla bu belirsizlik sadece ötelenmiş oldu. 21 Eylül'e yaklaşıldıkça yeniden okullar açılacak mı, açılmayacak mı tartışması yaşanacak. Bunun temel sebebi okulların açılmasına ilişkin hükümet tarafından hiçbir objektif kriterin ortaya konamamış olmasıdır. Hükümetin okulların açılmasına ilişkin somut bir stratejisi yoktur.
Okulların açılmasına ilişkin temel strateji şu olmalıdır. Sağ olun. Şimdi okulların açılma dönemi geldi, belirsizlik var. Hala net bir tablo yok. Bakın ne yapmalısınız? Biz eleştirmekle birlikte çözüm de üretiriz. Yapmaları gereken şu: salgının kontrol altında olduğu her yerde en azından belirli sınıf ve yaş düzeylerinde okullar açılmalıdır. Salgının kontrol altında olduğu yerlerde veyahut hiçbir vaka olmayan bir yöremizde eğitim öğretime ara vermenin makul bir gerekçesi olmaz. Vaka sayısı veya yoğunluğuna göre somut bir kriter ortaya konmalı ve o kritere göre okulların açılıp açılmayacağına karar verilmelidir. Özellikle dezavantajlı çocukların pandemi dolayısıyla oluşan kayıplarının telafi edilmesi ve okul ihtiyacının karşılanması için ek tedbirler alınmalıdır. Yoksul aile çocukları, kimse bunu hesap etmiyor. Uzaktan eğitim yapılacak ama yoksul aile çocuklarının uzaktan eğitimlerinin aksamaması için ücretsiz tablet veya bilgisayar mutlaka yoksul ailelere verilmelidir. Çalışan anne ve babaların ihtiyaçları göz önüne alınarak esnek politikalar benimsenmelidir. Yeni okula başlayacak çocuklara ilişkin özel politikalar geliştirilmelidir. Okula başlayacak ve yeni bir öğretmenle tanışacak olan birinci sınıf çocuklarının psikolojileri dikkate alınarak uygun çözümler üretilmelidir. Özellikle ilkokula ve ortaokula yeni başlayacak çocuklar için yüz yüze eğitim imkanları artırılmalıdır. Bu kapsamda okulların temizlik ve hijyen malzemesi ihtiyaçları sağlanmalı ve temizlik personeli artırılmalıdır. YÖK tüm üniversitelerin akademik takvimlerini 1 Ekim'den sonra başlatmalarını istedi. YÖK ülkenin dört bir yanındaki üniversiteleri aynı kafayla, aynı zihniyetle yönetmekten vazgeçmelidir. Üniversiteler altyapı ve imkanlarına göre nasıl bir eğitim verecekleri konusunda serbest bırakılmalıdır. Bu zor dönemde fırsatçılık yapıp tüm üniversiteler üzerinde vesayet kurmaya çalışmak yerine esnek çözümler geliştirmeleri için teşvik edilmelidirler. Öğrencilerin ve öğretim ihtiyaçlarının farklı gereklilikleri yerine getirmelidir. Değerli kardeşlerim, değerli gelecek gönüllüleri, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devam ettiği sürece Türkiye'de kaliteli, şeffaf ve denetlenebilir bir yönetim maalesef mümkün olmayacaktır. Bu sisteme geçildiğinden beri milletimizin ekmeği küçüldü, işsizlik tavan yaptı, enflasyon rekorlar kırdı, paramız maalesef resmen ayağa düşürüldü. Karar alma süreçleri hızlanacak dediler.
Kendi çıkardıkları kararnameleri iptal etmekten iş yapamaz hale geldiler. Kişi başına gelir 25 bin dolar olacak dediler. Biz görevi bıraktığımızda 11 bin dolar olan kişi başına düşen milli gelir 8 bin dolara kadar geriledi. Vesayet bitecek dediler. 6 ayda bir darbe olacak kampanyası yapıyorlar. Güçlü başkanlık sistemi dediler. Küçük ortakları olmadan adım atamaz hale geldiler. İstikrarlı Türkiye dediler. İstiklal Savaşı'nda bile telaffuz edilmediği kadar bekadan ve istiklal kaygısından bahseder hale geldiler. Şimdi de tam bağımsız ekonomi ezberini tekrarlıyorlar. Sağ olun, sağ olun. Bakınız kardeşlerim, biz bu sloganları en son 1970'lerden hatırlıyoruz. İktidarın komplocu akıl hocalarının cümleleri bunlar. Bunlar bağımsız, onurlu ve itibarlı bir ülke olarak tam bağımsız ekonomiyi birbirlerine karıştırıyorlar. Tabii ekonomi yönetmek yerine sosyal medya kampanyalarıyla algı operasyonlarına mesai harcarsanız böyle trajikomik duruma düşersiniz. Dünyada Kuzey Kore dahil bir tane tam bağımsız ekonomi gösterilemez. Bütün ekonomiler artık birbirine entegredir. Biz ihracatımız artsın, küresel ticarette ve üretimdeki payımız artsın, küresel ve bölgesel ekonomik faaliyetlerin güçlü bir aktörü olalım derken bunlar bu ergen sloganlarla ülkenin ekonomisini felakete sürüklüyorlar. Kıymetli kardeşlerim, son 3-4 yıldır 1970, 1980, 1990'larda tüketilmiş bu çocuksu, demode sloganlar havada uçuşuyor. Her gün iktidardan yeni bir slogan duyuyoruz. Bir de bu koalisyon hükümetinin emperyalist tutsaklıktan bahseden küçük bir ortağı var. Türkiye kendisini çok iyi tanıyor bu ortağın. Ne zaman bir erken seçim krizi olsa o orada. Ne zaman siyasi bir kriz olsa orada. Ne zaman büyük ve yakıcı bir kriz, ekonomik kriz olsa orada. Seçim krizlerinin, siyasi krizlerin ve ekonomik krizlerin baş kahramanı. Sayın Bahçeli şimdi de iktidar ortağı. Nasıl ortak oldular? Nerede anlaştılar? Ne üstüne anlaştılar? Kimse bilmiyor. Bildiğimiz ülkemizde demokrasinin, adaletin, hukuk devletinin ve insan haklarının yok sayılması konusunda %100 anlaştıkları. Düne kadar birbirlerine ağza alınmayacak hakaretler etmiş olanlar bugün hepsi bir arada. Bir de 28 Şubatçı minik ortakları var.
Konu kriz olunca Sayın Bahçeli'den daha tecrübeli ortak bulamazdı bu iktidar doğrusu. 21 Şubat Kara Çarşamba'yı 20 yıl önce bu ülkeye yaşatan iktidarın içindeydi bunlar. Şimdi de bu tecrübelerini bugünkü iktidarla paylaşmaya devam ediyorlar. Nasıl etmesin? Bir haftada ülkeyi yangın yerine çevirmişlerdi. İlk seçimde de hepsi milletin eliyle iktidardan uzaklaştırılmışlardı. Hatırlayın kardeşlerim. Enflasyon %70'i aşmış, faizler %7500'e fırlamış, %60 devalüasyon yaşanmış, ödemeler sistemi neredeyse bir hafta çalışamamış, bankacılık sistemi çökmüş, milyonlarca insan işini aşını kaybetmiş, on binlerce esnaf şirket, işletme kapısına kilit vurmuş, ülkemiz dünyanın dört bir yanında itibarsız bir şekilde para arar hale gelmiş, Türk lirası pul olmuştu. Sonunda Bahçeli ve ortaklarının krize sürüklediği ekonomiyi kurtarmak için Washington'dan iktisatçı ithal etmişlerdi o zaman. Bunların son bağımsız ekonomi ve emperyalizmle savaş denemesi milletin sırtına milyarlarca lira maliyet yüklenmesiyle son bulmuştu. Arkadaşlar, bunlar 20. yüzyıl soğuk savaş dünyasında yaşarlar. Sıkışınca bir gün Washington, bir gün Moskova, şimdi de minik ortaklarıyla Pekin derler bunlar. Bu ülkenin başkenti Ankara'dır ve Ankara'dan yönetilecektir. Evet, bugün emperyalist tutsaklıktan, devrimden ve tam bağımsız ekonomiden bahsedenlerin iktidar karnesi geçmişte budur. Türkiye geçmişte de çok mandacı gördü. Ama kendi ekonomisi yönetmek için bir memleket evladı bulamayıp Washington'dan iktisatçı ithal edeni o zaman ilk kez görmüştü. İşte bunların yerliliği de milliliği de bu kadardır. Bunlar yerlilikten, millilikten bahseder. 1000 yıldır beraberce yaşadığı kendi vatandaşının diliyle, geleneğiyle, kültürüyle kavga eder. Türkiye'nin hiçbir meselesine bugüne kadar bir tek çözüm önerisi getirdiği görülmemiştir bunların. Getiremezler de. Çünkü vatandaşına saygı duymayanlar çözüm üretemezler. Ama şimdi belki de küçük ortak ilk kez bir işe yarayabilir. Türkiye bir ekonomik krizin içerisinde. Bu akıl dışı yönetim maalesef ülkemizi çok daha büyük krizlere sokmaya devam ediyor. İşte burada Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan'a katkı verebilir. Kendisinden rica ediyoruz. Lütfen 2001 kriziyle ülkemizin yaşadığı felaketi Erdoğan'a ve ekonomi yönetimine anlatsın ve uyarsın. Bu işin artık bu ciddiyetsizliği kaldıramayacağını, daha önce kuralsızlığın, hukuksuzluğun ve yolsuzluğun ülkeyi nasıl bir felakete sürüklediğini birinci ağızdan anlatsın. Biz batırdık, siz batırmayın desin.
2001 krizinde iktidarda olan Bahçeli'den daha fazla kriz tecrübesi olan hiç kimse yok Türkiye'de. Bu kriz tecrübesini aktararak bir kez olsun bir katkıda bulunsun. 2001 krizinin ülkemize yüklediği belimizi büken ağır faturanın sorumluluğundan kurtulamaz ama yapacağı şey her durumda hayra vesile olur. Bir daha bu memlekete böyle bir krizin yaratılmamasına katkıda bulunmuş olur. Eğer böyle bir tecrübe aktarır ve en az bu uyarılarla tekrar makul bir ekonomi politikasına yönelmesine katkıda bulunursa biz de sadece teşekkür ederiz.